Zaman daraldığı için hemen oraya geçeyim istiyorum.
Tabii tabii.
Dün gündeme gelen bir konu var. Arkadaşlar da ekrana tweet olarak versinler.
Evet.
Volede verirseniz ben de oradan göreyim. Ekrem Kerem Oktay, Kılıçdaroğlu'nun yedi yıl baş danışmanlığını yapan bir isim.
Evet.
C H P Parti Meclisi üyesi aynı zamanda. E, ve aynı zamanda tobb Başkanı Rıfat Hisarcıklı'nın e, danışmanı, başkan danışmanı. Yurt dışına her yere beraber gidiyorlar Hisarcıklıoğlu'yla birlikte.
Evet.
Şimdi onun tweetleri ekranda. Buraya verebilir misiniz arkadaşlar? O tam oradan göremiyorum çünkü. Evet. İşte koronavirüs süreciyle ilgili gelişmelerle hükümetin aleyhine, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aleyhine hakaretvari cümlelerle, hakaretvari tweetlerle e, bazı şeyler yapıyor Ekrem Kerem Oktay. E, C H P zihniyeti dediniz ya, dün gündeme geldiği için şu an ekrana getiriyorum.
Doğru. Evet.
Böyle bir ismin Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun yanında olması ne anlama geliyor?
Vallahi tek kelimeyle rezalet anlamına geliyor sevgili Türker. Bunun hiç yani daraltmanın, küçültmenin alemi yok. Ekrem Kerem Oktay aslında o C H P zihniyeti dediğimiz zihniyeti çok iyi örnekleyen, deminden beri anlattığımız çelişkiyi örnekleyen bir e, karakterdir. Hem o tweetlerinde dediğin gibi Başkan Erdoğan'a sistematik olarak hakaret ediyor. Aynı zamanda Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun danışmanı Melih Gökçek dün yazdı, işte otuz bin lira maaş vesaire gibi şeyler söyleniyor. O ayrı bir konu.
Evet.
Şimdi burada Rıfat Hisarcıklıoğlu bir yandan hükümete çok iyi gözükmeye çalışıyor, gidiyor işte toplantılar. Bir yandan da baş danışmanı sabah akşam Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a, burada örneklemek istemediğim hakaretamiz ifadelerle dolu tweetler atar.
Biz hepsini ekrana getirmiyoruz.
Ekran,
Hakaret dolu tweetler var.
İşte evet yani. E, ekranda da ben izledim Ekrem Kerem Oktay'ı. Bakın Ekrem Kerem Oktay'ın babası da C H P milletvekiliydi. Sonra Cumhuriyetçi Güven Partisi'ne falan gitti. İşte işin ilginci şu, mesela Ekrem Kerem Oktay bir yandan da solculuk edebiyatı yapıyor. Babası bakanlık da yaptı. Nebil Oktay, Türk siyasi tarihinden ben biliyorum. Yani yanlış ismini hatırlayabilirim ama mesela çok iyi biliyorum. on iki Mart darbesinde Deniz Gezmişler'in idamına da onay verenlerden biri babasıydı. Net yani bu. Biz aynı şekilde bakın Deniz Gezmişler'in ideolojisine de ben karşı bir insanım. Ama yapılan idam zulümdür ve bunu işte onaylayanlardan biri de babası. C H P zihniyeti. Ama geliyor bugün Şey edebiyatı yapıyor. İşte efendim yoksullar sol. Ama kendisi Türkiye'nin en büyük sermayedarlarının toplandığı yerden de orada danışmanlık yapıyor. Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun akıl hocası gibi. Buradan Rıfat Hisarcıklıoğlu'na geliyor. Ya bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu ya. Ya bu Rıfat Bey'in kaçıncı? Ya bu kaçıncı? Slalom gibi. Yani kusura bakmasın, ben Rıfat Hisarcıklıoğlu'nu şöyle bir örnekle anlatmak istiyorum. Anadolu'da bir espri yapılır.
Tabii.
Kasabada müteahhitler vardır. Bir oğlunu bir partiye, bir oğlunu bir partiye, başka bir oğlu başka partiye yazdırır. Kim gelirse gelsin ben iktidarım. Şimdi kafa bu bence. Rıfat Hisarcıklıoğlu'nda kafa bu. Yani o kasaba müteahhitleri için espri yapılır. Anadolu'da çoktur bu. Yani bir oğlunu bir partiye yazdırır, öbür oğlunu öbür partiye yazdırır, başka bir oğlu varsa ya da yeğeni varsa diğer partiye yazdırır.
Evet.
Kim iktidara gelirse gelsin o her seferinde kazanır. Şimdi Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun kafası bu. Eskiden beri de böyleydi. Ben onun için eskiden beri Rıfat Hisarcıklıoğlu geçmişte de polemiklerim oldu. Hep bunu düşündüm ve bu fikrimden de vazgeçmiyorum. Baktığımda hep aynı şeyi görüyorum. Mesela geçenlerde kamu bankalarıyla kavga etti. Ya kamu bankaları şu an
Evet, orada soracaktım. Kamu bankalarıyla kavga ediyor. Cumhurbaşkanı'na hakaret eden birini yanında tutuyor. Baş danışmanı yapıyor. E, çok güzel söyledim. Bu da perhiz, buna da lahana turşusu.
aynen tam kelime budur. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Cumhurbaşkanına sabah akşam hakaret eden bir adam baş danışmanı senden maaş alıyor. Öbür taraftan gidiyorsun sabah akşam da Cumhurbaşkanım, Cumhurbaşkanım. Yani bu artık yani bu kadar böyle bir şey olmaz ya. Yani dediğim gibi yani Rıfat Hisarcıklıoğlu kamu bankaları olayında kalmıştık. Üç kamu bankasıyla kavga etti. Ya üç kamu bankası Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın da önderliğinde iki yüz katrilyon piyasaya sürdü. Şu an Türk ekonomisini ayakta tutan üç kamu bankasıdır. Açık konuşalım ya. Bunu objektif, objektif her iktisatçı da söylüyor bakın.
Tabii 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 tabii.
Muhalifler dahil.
Özel bankalar sınıfta kaldı.
Evet aynen. Özel bankalar hiçbir şey yapmıyor. Sen bu ortamda kamu bankalarına hakaretamiz laflar ettin. Ben de o zaman sert bir yazı yazdım. Ardından benim dışında başka insanlar da yazdı. Rıfat Hisarcıklıoğlu dedi ki üç milyar dolar mevduatı var TOBB'un. Ben, biz dedi bunu dedi piyasaya süreceğiz, işte kredi vereceğiz o üstüne. E şimdi döndük Ekrem Kerem Oktay C H P Parti Meclis Üyesi Cumhurbaşkanı'na, bilmiyorum Cumhurbaşkanı hakaret davası var mı? Yani muhtemelen vardır.
Olabilir.
Yani çünkü normal değil, dediğim gibi o da Canan Kaftancıoğlu gibi, Özgür Özel gibi böyle daha aşırı solda takılan bir kişi. Ama dediğim gibi bir yandan da Deniz Gezmişlerin asılması için de mücadele etmiş bir babanın oğlu. Bilmiyorum yani o konuda ne diyecek? Babasının o yaptığını da tasvip etmediğini açıklaması lazım herhalde. Ama o da olmayabilir. Yani Özgür Özel'in hem Nazım Hikmet deyip hem Nazım Hikmet'e zulmedenler deyip, yani bunlar da çelişki bitmez.
Evet.
Bu C H P zihniyeti yeniden söylüyorum.
Rıfat Hisarcıklıoğlu bu tablonun e, manzaralarından biri sadece. Şimdi Rasim Oz...
Aynen öyle. O da bakın Rıfat Hisarcıklıoğlu da C H P'nin eşraf geleneğinden sayabilirim. Hiç kusura bakmasın.
Evet, evet.
Eşraf, C H P'de sadece böyle sol, eskiden beri sol parti değildi. Şimdi bizim genç izleyicilerimiz var. C H P bin dokuz yüz altmışa kadar, altmış beşlere kadar sol bir parti değildi. Bilakis eşraf, eski tabirle mütegallibe C H P'liydi. Daha yoksul kesimler Demokrat Partiliydi. Halktan, Demokrat Parti'nin de daha zengince oyları da vardı ama yani o eski mütegallibe, eşraf ki mütegallibe ta- tabiri tam Rıfat Bey'e uygundur. Yani hakim Ankara'da da benim gördüğüm kadarıyla Ankara'nın ağası gibi otuz sene mi oldu?
Evet.
Kaç sene oldu TOBB'un başında olalı yani Rıfat ka, ka, sen, siz, sen daha iyi bilirsin Türker. Kaç sene oldu Rıfat Hisarcıklıoğlu TOBB'un başında?
Estağfurullah. Uzun yıllar oldu, evet, evet.
Yani benim bildiğim AK Parti iktidarından önceydi TOBB başkanlığına gelişi.
Doğru.
Yanılıyorsam bilmiyorum.
Doğru, doğru. Ben de öyle hatırlıyorum.
Bu aynı şekilde aynen üç oğlunu üç ayrı partiye yazdıran müteahhit gibi mesela TOBB Üniversitesi de o şekildedir. Yani Rıfat Hisarcıklıoğlu başı oldu üniversitede o da vardır, o da vardır, birbirini dengeler. İşte ona der ki yani her şimdi böyle bir düşünce zihniyet olmaz.
Rasim Ozan Kütahyalı, e, sürenin yavaş yavaş sonuna geldik ilk bölümün.
Yani evet.
E, bu arada üç Mayıs Türkçülük Günü'nü hatırlattığın için teşekkür ediyorum bizzatihi.
Evet.
Biz de buradan bir kere daha üç Mayıs Türkçülük Günü'nü kutluyoruz. Ve hatırlatılması, gündeme getirilmesi gerekir.
Aynen.
O yüzden sana tekrar teşekkür ediyoruz bu konuda.
Aynen bütün ülkücü kardeşlerimizin, milliyetçi, Türkiye'de kendini milliyetçi olarak tanımlayan herkesin, herkesin aslında. Çünkü niye? Siz bakın M H P'li de olmayabilirsiniz, ülkücü de olmayabilirsiniz ama yapılan zulmün C H P zihniyeti tarafından üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte yapılan zulmün herkes, insanım diyen herkes tarafından kınanması lazım. Tırnakları çekildi rahmetli Alparslan Türkeş'in tırnakları tek tek ve tabutluklara.
Ya.
Yani işte aynı anda hem Alparslan Türkeş'e, hem Nazım Hikmet'e, hem e, Türkçülere, hem Kürt kardeşlerimize zulmeden zihniyet C H P zihniyettir. Bunlardan Türkiye'ye bir fayda gelmez. Yeniden söylüyorum. Acaba Rıfat Hisarcıklıoğlu bu konuda ne yapacak merak ediyorum.
Rasim Ozan Kütahyalı.
Ekrem Kerem Oktay baş danışmanı olarak kalacak mı, kalmayacak mı? Yani bilmiyorum artık, yapacak bir şey yok yani. Nedir bu? Yani bunun bence izahı da yok.
Bir virgül atacağım.
Hani
Rasim Ozan Kütahyalı şu anda M H P lideri Devlet Bahçeli'nin de bizlere selamı var. Ee, kendisine buradan çok selam edelim.
aa,
E, M H P Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye buradan çok selam edelim.
ne demek?
Kendisi teşekkür ediyor. Türkçüler Günü'nü hatırlattığımız için de şimdi e, mesajı ulaştı.
Ya çok gerçekten çok mutlu oldum.
Selamlarımızı iletiyoruz kendisine.
Sayın Bahçeli bizi izliyorsa gerçekten çok mutlu oldum. Ve ben buradan Sayın Bahçeli'den bir kez daha rica ediyorum. bin dokuz yüz kırk dört, üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dördü rahmetli Türkeş'in anlattığı muhteşem bir kitap var. Çok yani duygulu bir de kitap. O kitabın basımının yeniden yapılmasını rica ediyorum. Genç kuşakların bildiğini düşünmüyorum. Yani insan hakları deyince bu olay da akla gelmez Türkiye'de.
Evet.
O yapılan zulümler, işkence, Reha Oğuz Türkkan, Sayın Bahçeli çok çok daha iyi bilir tabii benden. Yurt dışına gitmek zorunda kaldı. O kadar zulüm gördü. Yani bunların da genç kuşak tarafından C H P zihniyetinin yaptığı bütün zulümlerin bilinmesi gerektiğini düşünüyorum ve yeniden üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dört Türkçülük Bayramı'nı da o yapılan zulümleri şiddetle kınayarak yeniden e, anmak istiyorum.
Evet ya biz de Sayın Bahçeli'ye tekrar selamlarımızı iletelim buradan. E, mutlu olduk. Çok teşekkür ettik kendilerine.
Gerçekten çok mutlu oldum.
E, Rasim Ozan Kütahyalı, e, sana da çok teşekkür ediyoruz. İnşallah önümüzdeki yayınlarda yeniden birlikte oluruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Değerli yorumların için ve Güneş Gazetesi'ndeki yazıların için hepsini takip ediyoruz. Buradan tekrar e, sana da selamlarımızı iletelim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkürler.
Şimdi